Merhabalar, ben Yasin Uçar, Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda milli karateciyim. Aktif olarak yaklaşık 8-8,5 yıldır bu sporla uğraşıyorum. Aynı zamanda da Genç Gaziantep uygulamasını kullanıyorum. Şu anda da üniversitemizi gezerken Genç Gaziantep standımız ve Büyükşehir Belediyesi'nin sağlamış olduğu e-spor, daha sonra okçuluk, Genç Gaziantep standı ve farklı etkinliklere katıldım. Aynı zamanda konserlere falan katılmıştım. Uygulama üzerinden. Uygulamadan daha önce yaklaşık bir yıl önce falan akıllı saat almıştım. Yani ben gayet memnunum Genç Gaziantep'ten ve uygulamadan.
İsmim Ertuğrul Temel, Kahramanmaraş'tan geliyorum. Gaziantep Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünü kazandım. Birinci sınıfım. Burada Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu standta çeşitli oyunlar, e-spor, okçuluk gibi fırsatlardan yararlandım. Arkadaşlarımla oyunlar oynadık, ok attık. İyi bir süre geçirdik.
Yılmaz Çakmak, Şanlıurfa'dan geldim. Gaziantep Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği 1. sınıf öğrencisiyim. Ok attık, halka takmaca oynadık. İşte mısır ikramı, çay ikramı vardı. Langırt oynadık. E-spor standı vardı. VR gözlüğü deneyimledik. PlayStation oynadık. Yani güzeldi etkinlikler, beğendik.
Furkan Kökçü, Gaziantep Üniversitesi Elektrik Enerjisi Doğalgaz Tesisatı bölümü öğrencisiyim. İkinci sınıfım. Sağ olsun arkadaşlar birçok konuda zaten bilgilendirme yapıyor. Ya bence çok iyi. Yani Genç Gaziantep uygulamasını falan da zaten kullanıyordum. Daha önceden de kullanıyordum. Çok memnunum. Çok faydalı. Bence herkes de kullanmalı.